Evet, Sıra Sende T V'nin çok kıymetli takip edenleri. Tabii sizler gerçekten çok kıymetlisiniz. Her programdan önce bunları söylüyorum, söylemek istiyorum. Çünkü o bize kattığınız o yorumlar, beğeniler, takipler, o abone oluşunuz illaki bizim daha da güçlendiriyor ve programları daha da çok farklı noktada, formatlarda yapmak noktasına geliyor. O yüzden sizlere gerçekten de minnettarız, teşekkür ediyoruz. Bugün de çok kıymetli bir konumuz var. Osman Akbaş, kendisi bir besteci. Çok güzel de e, sesi var. E, hem vatandaş sorsun. Evet, sıra sende.
Merhabalar. Sıra Sende T V takipçilerine selamlar, saygılar sunuyorum. Ben Osman Akbaş, besteci, müzisyen. Yıllardır sektörün içinde şarkılar üreten, bir takım sanatçılara da eserler veren albümlerimle karşınızdayım. Öncelikle Sıra Sende ekibi, yönetmenimiz Muhammed Kurşun olmak üzere tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. Beni davet ettiler. Bugün halkımızdan gelen soruları cevaplayacağız. İlk sorumuzla başlayalım.
Osman Hocam merhaba, size bir sorum olacak. E, günümüzde gençler sürekli hızlı tüketilen şarkılara yöneliyor. Kalıcı eserler üretmek mümkün müdür efendim?
Evet, şimdi ilk sorumuzun cevabıyla başlayalım. Öncelikle arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Tüketim toplumu olduğumuz için gençlerin de artık dinledikleri eserler kalıcı değil. Çok çabuk tüketiyoruz toplum olarak maalesef. Kalıcı eserler üretmek mümkün mü? Tabii ki mümkün. Bunun kriterleri var tabii ki de. Bunun için güçlü bir hikaye önemli. İşte güçlü ezgiler, samimi olmak önemli öncelikle. Ee, şöyle baktığımızda geçmişte işte Barış Manço'lar, Cem Karacalar, işte Neşet Ertaşlar, e, samimi, kalıcı, e, gerçek hikayeler olursa e, eserler de kalıcı oluyor. Yani bunu e, Yani piyasa kaygısı güderek yapılan eserler e, çok fazla kalıcı e, olmuyor. E, o yüzden gerçeği ararsak, yani gerçek hikaye, gerçek yaşanmış hikayeleri e, işte bestelersek, bunun üzerinden gidersek bence e, kalıcı olacağını düşünüyorum. E, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir soru. Ben de kendilerine e, kendi şarkılarımdan böyle küçücük bir e, armağan şarkı göndermek istiyorum. Hemen. Yeni bir gün, yeni bir sabah, yeni bir hayat. Aslında ben yorgunum, neden? Yediğim ekmek bile bayat. Yeni bir gün, yeni bir sabah, yeni bir hayat. Aslında ben yorgunum, neden? Yediğim ekmek bile bayat. Tuttum takım yenik, cüzdanın dibi delik. Ne umutlu ne mutlu, hayatım komik, trajikomik. Tuttum takım yenik, cüzdanın dibi delik. Ne umutlu ne mutlu, hayatım komik, trajikomik.
Osman Hocam, besteyi yaşayarak yazmak mı önemli yoksa yazmak mı önemli? Osman Hocam, sizden güzel bir eser okumanızı istiyorum.
Evet. Yine çok hassas, çok güzel bir noktaya değindi beyefendi. Ee, çok güzel bir soru. Ee, eserleri yazarken yaşayarak mı e, yazmalı? Burası çok hassas. Gerçekten e, yaşamak önemli. Ee, yaşayarak yazmak e, aslında kalıcılığın da en temel noktasına değindi. Ee, işte günümüzde e, çok e, yaşanılarak yazılmadığı için Hep birbirini tekrar eden işte nakaratlar, ezgiler e, duyuyoruz. Basit ezgiler. E, ve işte popüler kültür e, hemen e, dağılıp balon gibi e, işte ünlü oluyor. E, bakıyorsunuz sanatçı ikinci bir çalışması yok. E, ve doğal olarak tükenip gidiyor. Ama kalıcı olan e, yaşayarak işte o sanatçıları düşünün, Neşet Ertaş düşünün, e, işte Mihriban'ı düşünelim mesela bir örnek türkü. E, o kadar derin e, yazılmış ve yüzyıllar boyu söyleniyor. Hala da söylenmeye devam ediyor ve devam edecek. E, çok teşekkür ederim kendisine. Yine kendisine e, eserlerimden bir küçücük şarkı armağan gönderiyorum. Mutluluk sandım bir gün dolmadı, derdimi anlayan yarim olmadı. Ayrılmaktan başka çarem kalmadı. Çatarak kaşımı ben gidiyorum.
Osman Hocam merhabalar. Bir besteci olarak sizi en çok etkileyen şey nedir mesleğinizde?
Evet, yine çok güzel bir soru. Ee, teşekkür ediyorum hanımefendiye. Ee, beni etkileyen, yani bu hayatta, bu bestecilik e, hayatımızda e, etkileyen, yani olumsuz olarak anlatacak olursak, e, yani bir eserin e, izinsiz kullanımı aslında e, sektörün işte kanayan yarası, e, telif. E, olumlu tarafları da var tabii ki. Yani beni etkileyen, e, iki bin on altı yılında ilk e, albümümü yayınladığımda e, şarkılardan bir tanesi e, böyle kilometrelerce uzakta e, bir abimiz, işte çok güzel şarkım var. Ben beni bu şarkı çok etkiledi. E, kendisi uzun yol şoförü sanırsam. E, bu şarkını kullandım, böyle bir klip çektim şeklinde e, bana gönderdi. E, ben de çok mutlu oldum. Beni çok etkilemişti bu mesela. Gerçekten e, eserlerin böyle herkes tarafından dinlenmesi e, etkileyici. Güzel tarafları da bu var tabii ki. Çok güzel, çok mutlu olmuştum. Teşekkür ediyorum soru için hanımefendiye. E, kendisine de e, yeni yaptığımız çalışmadan böyle kısacık bir aşk şarkısı e, gönderiyorum. Kelimeler yetmedi, anlatamadım. Yandım, sana yandım. Savurdu rüzgar küllerimi ardından. Her yanım boş, bomboş kaldım. Karanlık günlere bırakma beni. Bu acının elinden kurtar sevgimi. Karanlık günlere bırakma beni. Ne olur sevgilim tut ellerimi. Teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yakında dijital kanallarda yayınlanacak. Çok teşekkür ederim. Ee, çok keyif aldım. Gerçekten ekibe de çok teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel sorulardı. Ee, başka sorularınız olursa yine e, gördüğünüz üzere e, sosyal medyadan e, bana ulaşabilirsiniz. Ee, sevgiyle kalın, müzikle kalın.
Akşamı koparan harfler düşüyor dümdüz sarıya. Akşamı koparan harfler düşüyor dümdüz sarıya. Işık kaynakları amansız geçiyor zeminden havaya.